Hi girl. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber make-up videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor. Bunun için 528 faktörlü bir nemlendirici kullanıyoruz bu şekilde. Bunu gratisten almadım tabii ki de bu nemlendiriciyi. Havalı İşlemeler sayfasından aldım. Havali. Bunu bu şekilde bilmem kaç faktörlü nemlendiricimizi yüzümüze uyguluyoruz. Bir güzel göz altlarımıza falan her yerleri. Bu bir nemlendirici pardon. Nemlendiriyoruz. İkinci olarak yüz bazı süreceğiz. Bütün delik melik ne varsa hepsini tıkayacağız. Pürüzsüz cildimiz olacak. Bunun için 533 numaralı bir yüz bazı kullanıyoruz. Bunu da her yerlerimize yine ondan sonra muhteşem makyaj yapma tekniklerimle böyle bunları da kullanıyoruz. Sabahlara kadar çalışan hanımlar için bu makyaj şeylerini kullanın derim. Bunları da böyle kullanıyoruz. Ondan sonra cımına. Canlarım benim. Üçüncü olarak bazın verdiği matlık gitsin diye fondöten kullanacağız. Cilt rengimize uygun 164 numaralı Oyali marka fondötenimizi sürüyoruz şimdi. Bunu da yine alttan yukarı rastgele nerene denk getiriyorsan bütün kapanmış gözenekleri, delikleri böyle yapıyoruz. Sabaha kadar işleme yapmış, çalışmış hanımlar için bunlar böyle baş ağrısını falan da alıyor. Bu şekilde böyle böyle kafanıza vura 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 bu şekilde bu şekilde bütün gözenekleri de fondötenimizle yaydık. Yaydırıyoruz, yaydırıyoruz. Baş ağrısını falan da alıyor bu hareketler. Ona göre dikkatli yapın yani. Bunu da yaptıktan sonra dördüncü olarak da fondötenimize en uygun olan renk olan işte böyle 25 numaralı pudramızı yüzümüze uygulayacağız. Böyle alacağız alacağız. Böyle bir güzel bütün o fondötenin verdiği parlaklık falan gidecek. Böyle alacağız bunu. Bir güzel her yerimize süreceğiz. Gözünün üstüne, altına, her yerlerine böyle rastgele sür ama böyle profesyonel makyaj yaparmış gibi yapma. Onlar güzel olmuyor. Böyle böyle bunları da bir güzel süreceğiz. Ama ten renginize uygun 25 numaralı böyle şey sürüyoruz, pudra. Bebeklerim, ondan sonra yine sabaha kadar işleme yapmış ve uykusuz kalmış hanımlar için gözaltı şeysi süreceğiz. Böyle böyle şişlikler, morluklar falan varsa onları da böyle 336 numara tenimize en uygun oyalı şeysi, parlatıcısı neyse artık onu böyle gözümüzün altına böyle süreceğiz. Makyajımızı böyle yapacağız. <clears throat> Ama illa bunlardan olsun yani kullandığınız her şey. Böyle gözünün altına sürüyorsun. Böyle morluklar, şişlikler gidiyor.
Yine ballarım teninize en uygun renk olan böyle 746 numara böyle bir gölgeleme şeysi bu. Onun adını da biliyorsunuz siz. Anlatmama gerek yok, her şeyleri detaylı detaylı. Böyle çenemizin burasına böyle, özellikle böyle yapıp burayı böyle gerdirip buralara böyle. Bir de benim gibi minnacık bir burnunuz varsa burnunuzun buralarına böyle içlerine falan böyle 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 sürüyorsunuz bunları. Ondan sonra böyle gölgelenmiş oluyor. Minnacık burnunuz varsa böyle yapın benim gibi. Sonra alnımızın şurasına falan da bunlardan sürüyoruz. Ama özellikle böyle yapıp böyle sürün, tamam mı tatlılarım benim? Böyle böyle. 746 numara. Bu tenimize en uygun renk bu. Son olarak yüzümüzdeki böyle işlemleri falan bitiren bu yine yüzümüze en uygun renk olan 775 numara. Benim gibi minnacık burnu olanların burnunu böyle işte buralarını gölge yaptık ya. Öyle yapıyorsunuz. Burasına doğru böyle bundan sürüyorsunuz. Pasparlak bir burun çıkıyor ortaya böyle. Daha belirgin oluyor. Bunu böyle kullanıyoruz. Bunun adı highlighter'mış. <laughs> Sonra kuzularım yüzümüzdeki kat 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 badana bittikten sonra kaşlarımızı uzaya mesaj atar gibi böyle fırçalıyoruz. Böyle hepsi böyle yukarı kalkıyor. Tamam, bizim işimiz gücümüz hiçbir şeyimiz yok. Ben makyaj yaparım. Çok severim makyaj yapmayı böyle. Böyle uzaya mesaj atar gibi bunları benim kaşlar da Allah versin <laughs> fırça mübarek. Bunları böyle uzaya mesaj atar gibi böyle kaldırıyoruz yukarıya. Böyle. Sonra kaşlarımız bittikten sonra uzaya mesaj atar gibi onları fırçaladık, boyadık falan. Sonra gözümüzün üstüne böyle eyeliner çekeceğiz. Bunlar da böyle ısıyla uçan eyeliner bunlar. Böyle her rengi var ama bunu kaşımız için kullanıyoruz. Bu da böyle gözümüzün rengine en uygun olan eyeliner, nır eyelinerlı böyle. Böyle yine bunlar da uzaya mesaj atar gibi 4 elif miktarı bunu böyle uzatacağız buraya doğru. Böyle. Bunları da böyle yapacağız. Bak ben yapmıştım. Böyle aynı böyle böyle uzatacağız bunları da. Bunlarsız olmaz. Eyeliner şart. Sonra da kipriğimizi böyle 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 tenimize en uygun, makyajımıza en uygun olan turuncu. Bununla böyle böyle kipriğimizi böyle uzaya mesaj atacak şekilde, evrene mesaj gönderecek şekilde böyle böyle rimellen kipriklerimizi rimelliyoruz. Rimelliyoruz. Sıralamasını ters yapmış olabilirim. Çünkü ben ters bir kadınım. Çünkü seviyorum öyle rastgele kullanmayı. Bu şekilde böyle farlarımız var. Araba farı gibi rengarenk. Bunları alıyoruz. Gözümüzün üstüne süreceğiz. Ama eyeliner'dan falan sonra, hepsinden sonra süreceğiz böyle. Bozulursa sileriz sonra. Böyle alıyoruz. Alıyoruz. Tenimize en uygun, makyajımıza en uygun. Alıyoruz böyle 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 far sürüyoruz. Sonra parmağımızla böyle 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 yapıyoruz. Çünkü sabaha kadar işleme yapmaktan gözlerimiz bizim şişiyor, morarıyor. Böyle yeşil sürersen böyle uzaylı gibi öyle bakarsın. Güzel olur. Şimdi benim gibi çok güzel böyle muhteşem süper fevkaladenin fevkinde dudaklarınız varsa bu dudaklarınızı önce böyle şey yapıyorsunuz. Böyle kontürlüyorsunuz. Ondan sonra Maybelline New York Marka 520 numara rujumuzu da sürüyoruz. Maybelline New York marka rujumuzu da böyle iyice iyice böyle bulaştıra bulaştıra sürüyoruz. Kontür yaptığımız için böyle oluyor. Sevgili mümin kardeşlerim. <laughs> Benim küçük girl beğenmedi benim farımı. Şimdi şey yapacak, far çekecek. Çek kız.
Far çekmiyor.
Far çek. Böyle böyle hiç hiç beğenmedi rengini. Böyle. Aferin. Gözümü de çıkarma. Şimdi son olarak artık bitiriyoruz makyajı. Çünkü hiç işimiz gücümüz yok. Bizim işleme falan yapmayacağız. Biz böyle dalga geçeceğiz hayatla. İşimiz gücümüz yok yani. En son olarak 764 numaralı Maybelline New York marka böyle makyaj sabitleyicimiz var. Onu da böyle fıs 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 15 santim yukarıdan böyle.
Girl'ler bize bu arada sponsor oldular.
Fıs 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 fıs. Oyalı marka ne Maybelline New York böyle sponsor. Böyle fıs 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 sıkıyoruz. Makyajımızı da akşama kadar sıkıyoruz tabii böyle. Hiç işimiz gücümüz yok. Ondan sonra da saça gideceğiz şimdi. Böyle sıkıyoruz, sabitliyoruz makyajımızı ve 3 gün boyunca bu makyajla kalabilirsiniz. Yüzünüzü falan yıkamayın. Gece gündüz çalışın. Sonra da bu makasla işte saç kesimine falan gideceğiz. Öyle saçımızı başımızı edeceğiz ama öyle bulaşık bulaşık yıkama, işte sofra toplama, sofra kaldırma böyle şeyler hiç yapmıyoruz biz. Sadece makyaj yapıyoruz. Ana kız. İşimiz gücümüz yok. <laughs> Temizlik, yemek falan onları yapmıyoruz yani biz. <laughs> Allah'a emanet. <laughs> Ağır ironi içerir.